Şşş. Sakın ağlama. Gözümü her kapattığımda senin o muhteşem yüzünü ve gülüşünü hatırlamak istiyorum.
Seni çok seviyorum Tatya.
Dönmeni beklemeyeceğim. Cevabımı şimdi söylemek istiyorum. Evet. Seninle evlenirim Celil.
Her zaman söylemişimdir. En temiz ayrılık, sevdiklerini kara getirmeden yapılandır.
Gelecek bir sevgilim yok demiyorsun da.
Savaşa giderken bir askerin tek sözü vatanına olmalı. Değil mi Petro?
Doğru söze ne denir? Petro.
Dikkatli olun, tamam mı?
Hiç şüphen olmasın.
Her gece senin için dua edeceğim.
Ben de her gece aynı duayı edeceğim. Diyeceğim ki Allah'ım, küçük sevgilimi tekrar kavuşturacak kadar beni uzun yaşat.
Seyit.
Kalbim, kalbim sana emanet küçük Şura.
Benimki de sana.
Buralar sana emanet. Görüşürüz dostum.
Görüşürüz. Döndüğünüzde hepinizi böyle tam takım istiyorum. Treni kaçırmadan gidebilirsek döneceğiz. Gözün arkada kalmasın. Güle güle gidin, sağ salim dönün. Hadi beyler. Beyler hadi.
Döneceğim. Döneceğim.
Hadi Seyit.
Hep bekleyeceğim.
Döneceğim.
Seni bekleyeceğim.
Sen benim yaşamak için en büyük sebebimsin. Bunu unutma.
Yedi ay geçti. Çiçek açan bahar, kuru yaz, sarı yapraklar şahidim. Seni çok özledim aşkım. Sensizliğin esareti biteceği güne kadar tek isteğim sağlığının yerinde olduğunu bilmek.
İzninizle.
Sevgilim, iyi haberlerini alacağım mektubunu dört gözle bekliyorum.
Tatyana'dan mı? Evet.
Tatya uzun zamandır mektubunla beni sevindiremediği için özür diliyor. Ondan gelen her zarfı içinde senin iki satırın olur umuduyla açıyorum. Ama yine hayal kırıklığı.
Sitem etmiyorum. Nasıl şartlarda olduğunu tahmin ediyorum. Ama keşke senden bir haber alabilsem. Kalemin ucundan çıkacak leke gibi tek bir noktaya, eline bulaşan mürekkebin izine bile razıyım. Yeter ki senden gelsin. Tatya bir subay tanıdığından sürekli yer değiştirdiğinizin haberini almış. Mektupların belki bu yüzden eline daha geç ulaşıyordur. Belki de hiç ulaşmıyordur. Onun için bana yazamıyorsundur belki. Neyse, bunu düşünmek bile istemiyorum. Savaşın bir an önce bitmesi için dua etmekten başka bir şey gelmiyor elimden. Tatya da benimle aynı durumda olduğunu söylüyor. O da Celil'den haber alamıyormuş. Ve bu durumda yan yana olduğunuzu düşünmek içimi rahatlatıyor. Petrograd'da senin evinde güvende olduğunu söylüyor. Ama şehirde isyancılar her gün başka bir olay çıkarıyorlarmış. Tatya, bu da şehirdeki savaş diye yazmış. Artık çalışma koşullarının daha da zorlaşacağını söylüyor mektubunda. Hepimiz için zor günler. Şehirlerde olaylar arttı. Keşke şehirlerdeki güvenliği sağlamak için Petrograd'a geri çağrılan birliğin içinde Mişa değil de sen olsaydın. Aldığın her nefes benim de nefesim. İsmin, ismin dudaklarımda bir dua. Sabah akşam seni tekrarlıyorum. Bütün dualarım hep senin için. Seni tarifi mümkün olmayan bir aşkla seviyorum. Şuran.
Hava da çok soğuk.
Artık bundan sonra ağlamayacaksın. Beni her özlediğinde
Yani her saniye, her saniye.
bugün düşüneceksin.
Bu son vedalaşmamız olacak. Sen döndükten sonra bir daha seni asla hiç bırakmayacağım. Hiç, hiç.
Şuram, canım sevgilim benim. Küçüğüm. Mektubun bana öyle bir zamanda geldi ki, sen olmasaydın, sonunda sana kavuşacağımı bilmeseydim, bugüne dayanmak benim için daha zor olurdu. Senin varlığın bana verilmiş en büyük ödül. Burada zamanı ilerleten tek şey senden gelen mektuplar. Kelimelerinle huzur buluyorum. Mektuplarını okuyarak eskitiyorum. Hepsini satır satır, seni içer gibi ezberledim. Özlemle. Gözlerimi hayalini görmek için kapatıyorum. O anda ciğerlerime dolan barut kokusunun yerini senin kokun alıyor. Bu uçsuz bucaksız ovada değil, senin yanı başında buluyorum kendimi. Keşke bu savaşı bitirebilecek gücüm olsaydı. Ayrılık savaşmaktan daha zor sevgilim. Sana kavuşacağım güne kadar seni çok sevdiğimi düşün. Seni tekrar kollarıma aldığımda bu sevginin derecesini sana ispat edeceğim.
Birbirlerine çok yakışıyorlar. Umarım savaş uzun süre onları ayırmaz.
Hepimiz savaşın bitmesi için dua etmiyor muyuz?
Tabii ki öyle. Ama bu durum genç nişanlılar için biraz daha zor.
Annemle davetiye listesini beraber hazırladık. Bu kadının ismi o davetiye listesinde yoktu. Bütün bedenimle, varlığımın her zerresiyle onu çok seviyorum.
Baronun ailesi tüm Rusya'da çok konuşulacak bir davet olmasını istemiş. Belli ki onlar çağırdı.
Baronesin ne kadar yalancı bir kadın olduğunu bilmiyorlar herhalde. Bu kadın benim teyzemle ne konuşuyor bu kadar uzun uzun?
Şura lütfen bu gece baronesten uzak durmaya çalış. Bir tatsızlık çıkarmasına izin verme lütfen.
Tamam. Göre artık resmen nişanlı sayılmıyor muyuz? Şimdi gözümün önünde tek bir hayal var. Savaş bitiyor ve sen evimize geliyorsun. Büyük bir şenlik günü bu benim için. Herkes bu tören için hazırlanmış. Kollarına atılmamak için kendimi zor tutuyorum. Yalnız kalacağımız dakikalar yıl gibi geliyor o anlarda. Gözlerimizle öpüşüyoruz. Sonra sen babamla baş başa geleceğimizi konuşuyorsun. Ve babam elimi senin eline emanet ediyor.
Sen benim yaşamak için tek sebebimsin.
Sen benim yaşamak için tek sebebimsin. Seni seviyorum Seyit. Seni seviyorum. Seyit. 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 Seyit.
Seyit! Seyit!
Canım.
Seyit. Seyit. Söz vermişti bana. Bana sonsuzluğum olacaksın demişti. Dönecekti bana, bana dönecekti. Bana dönecekti, bana seni, bana dönecekti.
Canım bak şimdi doktor bir iğne daha yapacak, sakinleşeceksin.
Canım. Uyuşmak istemiyorum lütfen.
Ne kadar acı çektiğini biliyorum.
Lütfen.
Ama ne olur bizi daha fazla üzme.
Bilemezsin. Bilemezsin sen.
Ama bilme. Sen hiç bilme.
Ne kadar acı çektiğimi bilmesen.
Hiçbir şey acıma tesir edemez.
Hiçbir şey Seyit'i geri getirmeyecek. Ne oluyor?
Bilmem. Sen söyleyeceksin.
Kayboldum. Nerede olduğumu bilmiyorum.
Aşkıma hapsettim seni. Yönünü bulama diye. Başını döndürdüm.
Kayboldum.
Kaybolduk.
Ben alayım. Hanımefendi telgraflara bakmak ister.
Buyurun efendim.
Şuram, sevgilim, biricik aşkım, umudum, hasretim, her şeyim. Senden uzun zamandır haber alamadım. Postalar buraya çok geç ulaşıyor. Ya da gözlerimi yollarda bırakarak hiç gelmiyor. Her okuduğumda bu cehennemi mucizevi bir şekilde aydınlatan mektuplarını göğsümde zırhım olarak saklıyorum. Çok özlediğim kokunu duyuyorum her satırında. Satırlar değil gözümün önünden geçip gidenler. Gözlerin, o gözlerin ki bu koyu karanlıkta seçebildiğim iki yıldız. En umutsuz anlarımda parlıyorlar gecelerimde. Seni yeniden duyabilmek için, o küçücük ellerini avuçlarımda hissedebilmek için hayatta kalmaya çalışıyorum. Aşkın benim cesaretim, silahım, kalkanım, duaların koruyucum. Sevgili Şuram, benim küçük kadınım. Eğer savaşın zalim elleri beni senden alırsa, eğer hain bir silah sana kavuşmama engel olursa, bilmeni istiyorum ki son nefesimde de seni sevdiğimi söyleyeceğim. Gördüğüm en son şey aşkla bakan gözlerin olacak.
Sevgili Şura, sana uzun zamandır yazamadım. Çünkü uzun zamandır Seyit'ten bir haber alamadım. Seni üzmek ya da korkutmak istemiyorum ama kayıp olduğu söyleniyor. Eğer kulağına böyle bir şey gelirse lütfen itibar etme. Hiçbir şey belli değil çünkü. Celil arıyormuş onu. Bulacağından emin. Ben bu satırları yazarken belki de bulmuştur bile. Lütfen ümidini kaybetme sen de. Bugünler de geçecek. Bu bekleyiş de sona erecek sevgili Şura. Ben onun sana sağ salim döneceğine inanıyorum. Sen de ona olan inancını kaybetme sakın.